Tarım ve Orman Teşkilatı çöp topladı, Çevre Haftasında farkındalık oluşturuldu. Hepimizin Bir Dünyası Var temasıyla Türkiye Çevre Haftası etkinliklerine katılan Denizli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü personeli Pamukkale ilçesinde çöp ve atık topladı. Merkezefendi ve Pamukkale İlçe Müdürlüklerinden gönüllü personelin de katıldığı etkinlikte Vali Recep Yazıcıoğlu Baraj Gölü de terk edilmiş av araçlarından kurtarıldı. Denizli İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar, gelecek nesillere daha temiz bir çevre bırakmak istediklerini belirtti. Yaşanabilir bir çevre için el birliğiyle çalışıyoruz diyen Çınar, doğal yaşam alanlarının korunması ve ekosistemlerin sürdürülebilirliği için çeşitli etkinlikler düzenliyoruz dedi. Göl ve çevresindeki alanı atıklardan arındıran çevre gönüllüleri, plastik bidon, şişe, poşet gibi çöplerin yanında çok miktarda terk edilmiş atıl balık av aracı da topladı. Çevre duyarlılığı ve farkındalık oluşturmak için böyle etkinliklerin devam edeceği bildirildi.